Hastanesi'nde sendikamızın yöneticileri olarak özellikle sorunlara yönelik bir açıklama yapmak istedik. Biliyorsunuz geçtiğimiz günlerde aynı sorunlarla ilgili Yunus Emre Devlet Hastanesi'nde açıklama yapmıştık. Ama burada öncelikle şunu söylemek istiyoruz. Hastanemizde özellikle sendikamızın üyelerine karşı kendi kadrolarını, kendi mevkilerini bir baskı aracı olarak kullananlara seslenmek istiyoruz. Onlara söylemek istiyoruz. Bizim muhatabımız siz değilsiniz. Bizim muhatabımız bizim yanımızda duranlar sağlık emekçileri ve biz onların hakları için idarecilerle, yöneticilerle, patronlarla karşı karşıyayız. Sizler bizim muhatabımız değilsiniz. Yalan yanlış haberlerle, kendi akademik, kendi mevkilerinizi kullanarak üyelerimize baskı yapmaktan vazgeçin. Bu şekilde devam ederseniz ses olarak bütün gücümüzle gereken yanıtı vereceğimizden kuşkunuz olmasın. Öncelikle bunları muhataplarına seslenmek istiyoruz. Bunun böyle bilinmesi gerekiyor. Bugünkü konumuz değerli arkadaşlar, hastanemizdeki bütün hastanelerde olduğu gibi sağlık emekçilerinin sorunlarını sizler aracılığıyla kamuoyuyla paylaşmak. Biliyorsunuz ülkenin her yanında uygulanan sağlıktaki dönüşüm programı denen sistemle halkımız ve sağlık emekçileri büyük bir yıkımla karşı karşıyadırlar. Bu yıkımların en önemlisi sağlık emekçilerinin ücretlerine yönelik yapılan müdahaledir. Sağlık emekçileri ücretlerini artık düzgün bir maaş şeklinde alamamakta, performans sistemi denen ne idüğü belirsiz bir sistem üzerinden almaktadırlar. Bu sisteme göre sağlık emekçileri aylık izne çıktığı zaman, hasta olduğu zaman, bayramlarda çalışamadığı zaman onların maaşlarından kesintiler yapılmaktadır. Üstelik hastanede çalışanların büyük bir kısmını oluşturan taşeron sağlık emekçileri hiçbir zaman ücretlerini düzenli alamamaktadırlar. Sürekli maaşlar ertelenmekte, kırpılmakta, geciktirilmektedir. Biz bunlar için de buradayız. Onların sesleri olmak için de buradayız. Evet, burada Sağlık ve Sosyal Hizmet Emekçileri Sendikaları olarak, sendikası olarak üye sayımız diğerleri kadar değil. Ama görüyoruz ki onları temsil ettiğini söyleyen sendikaların yöneticilerinin hiçbirisi burada yok. Nerededirler diye soruyoruz. Burada onların haklarıyla ilgili taleplerimizi dile getirirken hepsi idarenin koltuk altında, idarenin kolluğunda geziyorlar. Değerli basın emekçileri, buradan seslenmek istiyoruz. Biz sağlık emekçilerin gerçek ve örgütlü gücü olarak, evet nicelik olarak sayımız yeterince değil burada. Ama biz hiç kimseye boyun eğmeden, hiç kimsenin arka bahçesi olmadan sadece sağlık emekçileriyle kol kola ve yan yana duruyoruz. Evet, buradan taleplerimizi sizin aracılığıyla duyurmak istiyoruz. Bu performans sistemi denen ne yüzü belirsiz sistemi derhal kaldırın.
Bunun yerine bütün sağlık emekçilere, hekiminden hemşiresine, taşeronuna, laborant teknisyenine kadar, röntgen teknisyenine kadar herkese onurlarına yakışır bir ücret verin. Ek ödemelerden vergi iadesi adı altında kesilenleri, vergi kesintilerini kaldırın. Sabit ücretler verin. Taşeron arkadaşlarımızın ücretlerini, kuş kadar olan ücretlerini, insanca yaşayacak kadar bile olmayan ücretlerini zamanında verin. Peygamber Efendimiz bile ne demişti? Alın teri kurumadan herkesin ücretini verin demişti. Madem siz inançlı insanları temsil ediyorsunuz, bunun gereğini yerine getirin. Ve buradan bir kez daha soruyoruz. Değerli arkadaşlar, bayramlarda, seyranlarda hastanelerimiz gelir getirmedi diye bütün çalışanların ücretlerini kesenlere soruyoruz. Peki sizlerin ücretlerinizde kesinti oluyor mu? Sağlık emekçilerinin ek ödemelerini kesiyorsunuz. Siz yöneticiler, değerli yöneticiler, sizlerin ücretlerinde bir kesinti yapıyor musunuz? Eşitlik ve adaleti uyguluyor musunuz? Buradan bunları öğrenmek istiyoruz. Bir kez daha son bir duyuruyla açıklamamızı bitirmek istiyoruz. Bizler insanca yaşamak için, özgür, demokratik, laik bir ülkede yaşamak için, haklarımızı almak için, ücretlerimizin kesintilerinin kaldırılması için 19 Aralık'ta bütün Türkiye'de iş bırakacağız. Taleplerimiz gerçekleştirilinceye kadar, bütçedeki haklarımız verilinceye kadar iş bırakacağız. Buradan bütün arkadaşlarımıza, bütün sağlık emekçilerine de bir kez daha seslenmek istiyoruz. Üzerinizdeki korku duvarlarını yıkın. Gerçek sendikaya, sese gelin, birlikte mücadele edelim, birlikte kazanalım. Hepinize teşekkür ediyoruz.